Efendim Sinan. Projeyi mi bıraktı? Şu anda mı?
Baba dediğime bakmayın. Benim ondan istediğim babalık bu değildi. Gücüyle önümü açması değil. Yürüdüğüm bu yolda yanımda olup bana cesaret vermesiydi. Ağlayacak bir omuz vermesiydi sadece. Ama o bütün bunları yapmadığı gibi üstüne üstlük annemle bir olup beni kocaman bir yalanın içine hapsetmişler. Ama ben bu değilim Kudret Bey. Ben bu kadar değilim.
Kudret mi? Hangi Kudret?
Babam. Kudret Kanman.
Ne olursunuz, ne olursunuz.
Ama yanlış anlamayın sakın. Bizim aramızda bir baba oğul ilişkisi, bağı, böyle bir durum yok. Ben dün bunu öğrendiğimde kendime olan bütün inancımı kaybetmiştim. Ama şimdi iyiyim. Çünkü ben milyonlarca insanın sevgisini birinin torpiliyle kazanmış olamam.
Erdem.
Asya!
Erdem gidiyoruz.
Asya nereye gidiyorsun?
Çabuk. Hocam kusura bakmayın. Vay be. Tolga'nın babası Kudret Kanman'mış yani.
İnanamıyorum.
Acaba Kudret Kanman biliyor muydu açıklama yapacağını?
Hiç sanmıyorum. Benim tanıdığım Kudret Tolga'ya çok büyük bir bedel ödetecek. Büyük savaş kapıda. Allah'ım nasıl bir sezon içine düştük biz böyle ya. Şu hale bak.
Demek o yüzden dün öyle canı sıkkındı.
Hı?
Yok bir şey. Hadi biz işimize bakalım. Artık tamam. Bir kahve falan bir şey ısmarlarsın bana artık değil mi? Bir ağırla beni hadi.
Söyleyeceğim.
Buradan tüm yapımcılara, kanal sahiplerine sesleniyorum. Birilerinin sözüyle hareket etmeyi bırakın. Hak edene hakkını verin. Birilerinin lafıyla iş yapmayı bırakın. Eğer bugüne kadar seçmelerde torpille önüne geçtiğim biri varsa lütfen hakkınızı helal edin.
Ah Tolga.
Bundan sonra bana eğer yeni bir iş gelecekse ben olduğum için, yani Tolga'ya gelecekse kapım her zaman açık. Ben burada bekliyorum. Sevabımla, günahımla dimdik karşınızdayım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Bir soru sorabilir miyim? Hadi arkadaşlar tamam. Teşekkür ederiz. Dağılıyoruz. Tamam, sorular sonrasında. Hediye. Hediye.
Oğlum, oğlum sen ne yaptığını sanıyorsun? Delirdin mi?
Benim aklım gayet yerinde anne. Hiç deli hissetmiyorum. Birilerinin kuklası olmayacağımı açıkladım. Ne var bunda? Rahatsız mı oldun?
Bu kadar basit mi? Sen az önce kameraların önünde hayatımızın, ailemizin en büyük sırrını açıkladın. Sen bunu nasıl yaparsın?
Ben istemiyorum gizli saklı, üstü kapalı sırlarla yaşamayı. İstemiyorum. Ben olduğum gibi, hissettiğim gibi, göründüğüm gibi yaşamak istiyorum. Anladın mı? Eğer uyuyorsa ne ala, uymuyorsa herkesin yolu açık olsun.
Sen bu açıklamalarınla Kudret'in ailesine...
Anne ne kudreti ya? Onu mu düşündün şimdi? Hadi boş versene. Hadi. Nesrin, kahve alacağım, istiyor musun?
Ne? Yok aşkım, bugün kahve kesmez beni.